Parçada numaralanmış sözcüklerden hangileri çokluk eki almıştır diye soruyor bize. Bakalım. Doğum günümde annem, kardeşlerim, birden fazla kardeş değil mi? Çokluk anlamı var. O zaman bir almış. Demek ki E'yi, D'yi ve B'yi yolladık. Neye bakacağız? beşe ve üçe bakacağız. Hemen üçe bakalım. Onlar. O zamirine gelen lar birden fazla kişiyi bildiriyor mu? Evet bildiriyor. Demek ki çokluk eki. O zaman cevabımız Ceyhan. Peki beşte niye yok bakalım? İnsanların işte böyle dostları olmalı. İnsanların dostları belirtili isim tamlaması. Dolayısıyla buradaki arkadaşımız tamlanan eki, yani iyelik eki. Bu yüzden çokluk eki değil. Peki dörtteki niye çokluk eki değil? Ona bakalım. Salondalar. Şimdi salondalar yüklem değil mi? Salonda isim mi? Evet isim. İsimleri şahıs eki gelmez biliyorsunuz. Nasıl isimler yüklem oluyor? Ek fiil alarak. Buradaki arkadaşımız ek fiilin üçüncü çoğul kişisi. Dolayısıyla ah yazamadım. Ek fiil almış. O yüzden dört de olmaz. Yaptılar da bakın burada bir kip eki var. Gördünüz mü? Kitabımızda bununla ilgili çok güzel bir bilgi var. Kip eklerinden sonra gelenlerler her zaman üçüncü çoğul kişi ekidir diye söylemişti bize. Dolayısıyla buradaki lar onlar yerine geçen şahıs eki. Yani bu da bu yüzden değil. Cevabımız Ceyhan. Sorumuz varsa yoruma.